Duydum, Şeytan Dağı'nda bir büyücü yaşarmış. Aşka inanmayanları büyüler, kara sevdalı yaparmış. İçerimde yenilginin acısı, yollandım Şeytan Dağı'na. Az gittim, uz gittim. Bir hayli zaman sonra vardım. Vardım büyücünün mağarasına. Dedim bir halden bilmeze düştüm. Al varımı, yoğumu bir büyü yap. Yap da anlasın kara sevdanın ve yalnızlığın ne yaman şey olduğunu. İki taş attı yürekten bir bulanık suya. Üç zaman sonra seslendi bir kör kuyuya. Aradan kaç ay, kaç yıl geçti bilmiyorum. Bir akşamüstüydü, çalındı kapım. O kendini beğenmiş deli dolu kız ne hallere düşmüştü Allah'ım. Sev, sev diye inledi. Hasretim özlerine kapandı dizlerime. Git dedim, git sen de anla yalnızlığını ve kara sevdanın ne yaman şey olduğunu. İnanmayın dostlar, inanmayın. Ortada ne bir büyü var ne de bir büyücü. Kendimi avutmak için yıllarca uydurdum bu çekilmez bir türküydü. Bu çekilmez bir türküydü.